O ne lan? Oh helikopter. Allah'ıma geliyorlar. Uyan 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 uyan.
Lan Aptik ne oluyor oğlum?
Geliyor Musti helikopter.
Helikopter ne?
Alarmı çal oğlum, alarmı, kalkın geliyorlar. Uyanın uyanın. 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 Uyanın.
Aptik.
Baskı var Fidan ana, polis.
Eyvahlar olsun. Koş babanı uyandır haydi.
Geliyorlar.
Anan uyutmaz ya onu.
Hala ne oluyor?
Ay ne olduğu mu var? Tek mili birden geliyorlar. E sen de dinelip durma öyle, koş Ramo'yu uyandır haydi.
Tüm birimler hedefe on dakika.
Uyanın uyanın. Anne baba.
Oğlum! Ne oldu gene? Altına mı işedin sen yoksa?
Ne alakası var anne ya? Polisler mahalleyi bastı. Siz ne yapıyorsunuz öyle?
Dön lan arkanı.
Hasan polisler gelmiş.
Duydum Afet, duydum.
Operasyon bölgesine yaklaşmaktayız. Polisleri uyarın. Batı yönünden yaklaşmaktayız. Tüm birimler hedefe beş dakika. Doğu girişten yaklaşmaktayız. Tahmini varış süresi iki dakika. Tüm birimler bölgeyi çembere alın. Soma bir yirmi ikinci sokaktan giriş yapmakta. Soma iki yüz on dördüncü sokaktan giriş yapmakta. Tüm birimler şüpheli gördüğünüz tüm unsurları gözaltına alıyoruz. Ekip bir, şüphelinin evine yaklaşıyoruz. Mekana girmek üzereyiz.
Yat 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 yat. Yere yat.
Niye yatıyoruz canım kadın halimizle?
Diz çök.
Ya şş, ne yapıyor ya? Annen yaşında kadın.
Şş, Allah aşkına Doğan, ne annesi?
Susun. Her yeri arayın.
Ekip dört, aramaya devam ediyoruz. Çok sayıda silah ele geçirildi. Ancak asıl şüpheli şahıs aranıyor. Ekip bir, şüpheliyi mekanında bulamadık. Aramaya devam ediyoruz. Tüm birimler, Ramo lakaplı şüpheliyi tüm çevrede aramaya devam ediyoruz.
Şüpheli şahıslar arka sokaktan kaçıyorlar. Üç kişi ayrıldı. Binanın arkasına geçtiler. Helikopter bir, sokaklara bakmaya devam ediyoruz. Helikopter bir, şüpheliler yüz on dokuzuncu sokağa girdiler. Alt sokaktan önüne çıkın. Tüm birimlere, şüpheli şahıs yüz kırk sekizinci sokak sonunda kırmızı evde. Kademeli olarak yaklaşıyoruz. Asıl şüpheli olduğunu düşündüğümüz şahıs duvardan atladı. Peşlerindeyiz. Şüpheli yüz on birinci sokağa girerken gözüktü. Tüm birimler, şüpheli şahıs yüz kırk sekizinci sokağa giriş yaptı. Tüm birimlerin dikkatine. Şüpheli şahsın hemen önündesiniz. Size yaklaşıyor. Anlaşıldı, tamam.
Dur kıpırdama. Teslim ol.
Elleri topla arkadan.
Anlat bakalım Boz Efendi. Ramo nerede?
Nerede bıraktıysanız oradadır.
Adam gibi cevap ver. Ramo nerede?
Ramo. Ramo her yerde. Neden dersen? Burası Adana, benim babam. Burada her yol Ramo'ya çıkar.
Birazdan çıkıyorum. Mahkemeye yetişirim. Merak etmeyin, avukatla görüştüm ben. O şerefsiz en yüksek cezayı alacak. Hayırdır? Sen de kimsin?
Gel. Ben Ramo. Cengiz Bey adına buradayım. Mahkemeden önce bir konuşalım istedim.
Patrona kalsa çoktan ölmüştün. Ben engel oldum. Dedim ki bana bırakın. Ben gider ikna ederim.
Bak. Benim kimseden korkum yok, anladın mı? Ne yapacaksın he? Beni mekanımda mı vuracaksın? Kılıma zarar gelse Cengiz'den bilirler.
Öldürmeye gelseydim çoktan ölmüştün. Dedim ya biraz konuşacağız.
Ne konuşacağız seninle? He? O Neco var ya, benim oğlum hastanelik etti. Ölümden döndü oğlum.
Bak ne güzel dedin işte. Ölümden döndü. Ne olsun istiyorsun? Hı? Bir dahaki sefere dönmesin mi?
Eğer oğluma... Şşş,
Yani Neco dediğin de Cengiz Yıldırım'ın oğlu. İçeri girse ne olacak sanıyorsun? Ha? Üç beş ay yatar, sonra çıkar.
öyle kolay kurtulamaz.
O kurtulur. Sen kendine bak. Kendi oğluna, kendi ailene bak. Yolun birse gidersin. Değilse, çatallanmışsa öyle bir an tereddüt edersin. Yine de birini seçersin. Ama yolun biri bataklık, diğeri dikenliyse o zaman iş başka. O zaman iş değişir. Canını en az acıtanı seçersin. Tıpkı senin şimdi yapacağın gibi.
Ne bu şimdi? Sakın.
Şimdi dayı en son kaç diyorsun sen bunu?
Bak kaçtır söylüyorum. Dolarla geliyor bunlar. Anlamıyorsun. Aşağı inemem daha fazla.
E iyi de dayı biz T L'den alıyoruz çok diyorsun.
Ya sabır. Evladım senin almaya niyetin yok galiba. Beni oyalama daha fazla.
Ya yürü gidelim Musti dayının karnı tok.
Dayı en son kaç oluyor?
Hayır ben senin... Lan! Lan şerefsizler! Dükkanımı soydu İsmet. Yakalayın şunları!
Lan dur!
Lan oğlum niye durdun lan?
Geçmiş olsun tertip. Burası taş kapı. Öyle elini kolunu sallayarak giremezsin. Adamın var ya, oyarlar.
Vallahi mı lan?
Ne sandın? Şu bölge pompacıların bölgesi. Pompacılar Adana'nın en belalı çetelerinden biri. Mazot kaçakçılığı yaparlar. Birçoğu yerde gizli istasyonları var. Millet gidip kaçak benzin alır.
O yüzden mi pompacı diyorlar?
Aynen. Ne ararsan bunlarda tabii. Çek, senet, tahsilat, haraç, otopark. Başlarında Ramo diye bir delikanlı var. Ben hiç görmedim ama baba yiğit bir adammış. Mazlumun, yoksulun yanında diyor kimisi. Yine de psikopat oğlum işte. Cengiz Yıldırım diye bir mafya babası var ya, Adana'nın patronu. İşte ona çalışıyor bu Ramo. Has adamıymış.
Oh. Sana kalsa telefon çalacaktın. Hele bak bak çok iyi değil mi lan?
He lan, gel deneyek şunu.
Yaktım seni Musti. Neredesin sen? Ha? Yine mi serserilik peşindesin?
Ee, beni babam çağırıyor, Fidan hala görüşürüz.
Memo! Kaçma gel buraya. Ben seni elime geçireceğim nasılsa. Ben sana bu serseri Memo'yla bir daha takılırsan seni kulaklarından tavana asarım dedim mi demedim mi?
Demedin.
E şimdi diyorum o zaman. Yine hırsızlık yaptınız değil mi? Ha? Neydi o kutudaki?
Drone.
Neron?
Drone drone helikopter şeysi. Uçan kamera. Halacığım bari kulağımı bırak ya.
Sus! Şimdi senin amcanı söyleyeyim de sen gör gününü. Uçan kameraymış. Kaç para ki o?
Cengiz Bey Seyhan'ı sağ istiyor, unutma. O malın yerini öğrenmemiz şart. Tamam.
Hadi gidelim de şu kuşların yerini bir görelim.
Mallar nerede lan? Bilmiyorum abi. Nerede lan? Bilmiyorum.
Lan! Çocuk daha. Git sen Seyhan'a bak hadi. Şş, gel buraya. Adın ne sen?
Erci.
Saklan burada. Ben gelene kadar da çıkma, tamam mı? Kıpırdama bir yere. Ben gelip alacağım seni.
Seyhan! Seyhan Kuş! Seyhan Kuş!
Ramo.
Boşuna debelenme.
Kardeşim.
Bak onca yıldır birbirimizi tanıyoruz. Ne olur yapma.
He. Ben seni iyi bilirim Sayko. Kanına girdiğin çocukları da bilirim. Hani şu kimine mal sattırdığın, kimini zehirlediğin sabi sübyanları diyorum.
Abim Ceyhan ne yapar eder bulur seni. Ciğerini delik deşik eder yemin ediyorum. Aklın varsa bırak beni gideyim.
Lan madem bu kadar canın tatlıydı ne girdin bu işe?
Benim bir suçum yok kardeşim. Cengiz malları al dedi. Ben de çiçeği yolladım. Yani senin anlayacağın mevzuya bizden önce birileri uyanmış. Cengiz kendisi çaldı, kendisi oynadı. Suçu da benim üstüme atıyor. Seni de kullanıyor işte.
Yanlış biliyorsun. Cengiz çalmadı.
Ya hala çalmadı diyorsun. Nasıl bu kadar kendinden eminsin Ramo?
Çünkü ben çaldım.
Ay.
Ramo! Ramo! Niye sıktın adamı?
Çok üzüldüysen cenazesine git Halef.
Mal yok işte meydanda. Cengiz Bey sağ istiyordu. Nereden öğreneceğiz şimdi malın yerini?
Söyledi zaten.
Neredeymiş?
Kozan'daki pamuk deposundaymış.